Arkadaşlar <coughs> hepinize merhaba. <coughs> Kusura bakmayın. MyTrend altıyı e, nasıl kullanacaksınız? MyTrend altı çok kolay, kullanımı çok kolay. Sizi trendde tutacak, trendde e, kalmanızı sağlayacak bir gösterge. Göstergeyi ilk önce e, burada M Y T altı var bakın. M Y T, M Y T altı olarak geçecek bilgisayarınıza. Onu indirebilmek için de burada indikatör buldurdan, şurada indikatör buldurdan açıyorsunuz. İndikatör buldurdan e, sistem al diyeceksiniz. Burada bu MyTrend altı olarak gözükecek e, M I P dosyası olarak. Ondan sonra buradan e, seçtikten sonra MyTrend altıyı seçtikten sonra aç diyeceksiniz ve MyTrend altıyı e, yükleyeceksiniz bilgisayarınıza. Sonrasında açmak için e, M Y T altıyı göstergelerden bulup sonra e, ekrana ilave edeceksiniz. Kullanımı nasıl? Kullanımı gayet basit. İki tane ya birbirine yakın bir göstergeden oluşuyor. E, fiyatlar e, yeşil üzerinde seyrediyorsa güvenli bölgedesiniz. Bir nevi yukarı trend devam ediyor demektir. Yeşilin hemen altına değdiyse şu şekilde ve kırmızının da yani e, aşağıdaki pembe göstergeye doğru da bir hamle yaptıysa o zaman risk var demektir. Ona göre piyasadan çıkabilirsiniz. E, şu şekilde mesela X yüzde şurada fiyatlar e, şeyin üzerinde, turkuaz, yeşil diyelim daha doğrusu, turkuazın üzerinde devam ediyor. Burada e, devam ettikten sonra şurada bir çıkış var. Sonra tekrar gene burada e, trende katılabilirsiniz. Şurada bakın mesela bir iniş var. Burada bir belirsiz bir bölge var işin açıkçası. Burada sizin en çok dikkat edeceğiniz şey şu arkadaşlar. Şu kırmızı bölgenin, yani pembe bölgenin daha doğrusu altında seyir etmemesi. Burada pembe bölgenin üstünde kaldığınız sürece trendin içerisinde kalırsınız. Şöyle ki mesela bunu iki yüz kırk dakikaya alalım, daha e, iyi göreceksiniz. Örneğin burada bakın e, mesela şurada pembenin altında kalmış. Sonra tekrar gene burada bir yukarı çıkmış. Şurada aşağıya gelmiş. Şurada bu bölgede kendinizi bir nevi trendin içerisinde, düşen trendin içerisindeyse eğer, o zaman piyasaya katılmayacaksınız. Yükselen trende uyduğunda da aynı şekilde fiyatlar bu iki göstergenin de üzerinde veya en kötü ihtimalle kırmızının üzerinde seyir ediyor olacak. Yani şurada piyasaya girdiğinizi düşünelim. Şurada çıktığınızı düşünelim. Şurada tekrar girdiğinizi düşünelim. Görüyorsunuz şurada iki yüz kırk dakikalıkta baktığınızda <clears throat> Size iki tane sinyalde ana trendde tutan bir e, sistem işin açıkçası. Sistemi çok rahat e, kullanabilirsiniz. iki yüz kırk dakika, altmış dakika veya benzeri dakikalarda. Küçük dakikalarda da duruma göre kullanabilirsiniz ama küçük dakikalarda biraz daha fazla sinyal üretir. Benim size tavsiyem iki yüz kırk dakika hisselerde bakmanız. Sağ klik yaparak aktif grafik yaptığınızda buradan e, hızlı pencerelerde bir endeks otuz hisselerini seçtiğinizde şöyle diyelim. Sonra grafiği de eğer ki grafiği de aktif grafik yaparsanız hisselerin üzerinde gezindiğinizde bakın o hissenin hemen görüntüsünü aldığını görebilirsiniz. Trendi görebilirsiniz. Mesela burada Aselsan'a bakalım. Mesela örneğin bir maç şurada bakın. Şurada bir trendin üzerinde sarkmış ve buraya kadar gitmiş. Sonrasında tekrar gene trendin üzerinde, göstergenin üzerine sarkmış. Buraya kadar gitmiş. Örneğin garantide, düşende. Yani bu bütün hisselerde bunu bakabilirsiniz. Ee, gerçekten size faydalı olacak bir e, algoritma olduğuna inanıyorum. Amacım sizleri e, trendde kalan kağıtları, trendde oluşan, trendde devam eden. Örneğin biz daha önce biliyorsunuz Petkim'le ilgilendik. Petkim'de bakın şurada trende girmiş. üç elli ikide hala daha trend devam ediyor. Ve dört on ikinin altına gelmediği sürece e, sizin e, burada pozisyondan çıkmamanızı sağlar gibi bir durum var. E, tabii ki bunu altmış dakikalarda da kullanabilirsiniz. Burada altmış dakikalarda örneğin, ama belki burada e, altmış dakikalarda e, daha az sinyal, pardon, daha fazla sinyal üretebilir. Onun için iki yüz kırk dakika öncelikle bir hisselere hafta sonları bir bakmanızı tavsiye ederim. Sonra aşağıda bir destek seviyesine bakabilirsiniz. Bunlar size bir ön çalışma olarak gönderilmekte. Yani bir e, biraz tecrübenizi arttırma, bakış açınızı arttırma olarak gönderilmekte. E, bunu mesela Petkim'de diyelim ki veya bir herhangi bir şey, Türk Hava Yolları mesela şu anda trende girmek üzere girememiş bir belirsizlik var. E, şurada şu son dönemde. Veya bir mesela bakalım buradan girebileceğimiz, evet, örneğin T A V Havalimanlarını veya Soda diyelim. Soda e, şu anda trendde. Buna bağlamak istiyorsunuz robotu. Hemen gelip isterseniz buradan bir otuz dakika diyelim mesela, bunu otuz dakikaya ayarlayıp robotu iki yüz kırk dakika trend devam ediyor ya, otuz dakikaya ayarlayıp örneğin X yüz robotu diyelim. Hemen burada test edip e, burada kullanabilirsiniz arkadaşlar. E, iki yüz kırk dakikaya da ayarlayabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Diyelim ki iki yüz kırk dakikaya ayarladığımızı farz edelim. X yüz robotta bakın. Burada da sizin e, bakın robotta şurada trendde kaldığınızı göstermektedir. Arkadaşlar hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Hepinize iyi günler. Kolay gelsin.